Aklımda TikTok senaryoları düşünüyorum. Devam.
Ananı avradını.
İnanılmaz bir adam ya.
Bu adam yapıyor.
Bu başlıkta kimle seks yapmak istediğimizi yazıyoruz. Ünlü olmasına gerek yok. Ben başlıyorum. Annemin gün arkadaşı Zümrüt teyze. <laughs> Oy! İnanılmaz iyi cevap.
Şarkı ya.
Oha lan gerçekten. Bu ikiliyi canlı gördük. Ay sesale. <laughs> Hala hala kafamın içinde çalıyor.
<laughs> Ben o sesi bir alayım soundpad'e amına koyayım. Arada laf söyleyince veririz.
Sen arada arada versene onu böyle bir sessizlik falan olunca. Bana iyi geliyor.
<chuckles>
Traktör ne alaka?
Harmanım baba nerede çarşafım?
Harmanım baba nerede çarşafım?
<laughs>
<laughs>
Abi gerçekten bu şarkının Rusya'da yayılması inanılmaz ya.
Ünlü edecek başka şarkı mı bulamadınız amına koyayım?
Oğlum geçen gün geçen gün Instagram müziğe girdim. Bir tane fotoğraf çektim Furkan'la. Arkaya müzik ekleyeceğim. Instagram müzikte en üstte ne çıktı biliyor musun? Harman'ın baba nerede çarşafım? Hatta direkt adı da adı da şey patlamaya devam.
Kanka gerçekten on numara şarkı ama.
<laughs>
Harmanım baba nerede çarşafım?
Değer bilinmeyenler de bugün ama.
I wanna end me.
Lütfen demeyeceğim deme.
Yo hayır. Benden çık. En son bunu konuştuk ya, ben dayınızın bel fıtığı var niye azdırıyorsunuz dedim.
Özür dilerim. Unutmuşum. Çok özür diliyorum.
Ay sesale.
Every day on your own, and here it goes. I'm just a kid, and life is a
İrlanda'ya özgü, İrlanda'ya özgü Gal Galik Futbol adında bir spormuş.
Böyle bir oyun mu var?
Bilgilenin chat. Teşekkür ederiz. Bak Anıl'ın bu soruyu soracağını hemen tahmin etmiş. Böyle bir şey yollamış bize. Muhtemelen birkaç adım atma hakkım var. O adımların arasında sektirmen gerekiyor falan. Adam o yüzden sürekli sektiriyor, bir şeyler yapıyor.
Dayı biliyorsun ha.
E hiç handball oynamadın mı? Handball.
Handball.
Şap sesi geldi, Mustafa'ya da atmak lazım bunu.
Çok iyi amına koyayım.
It's flat top looking good. Oh! Oh! He did a three sixty!
Oha.
Hey, hold up! Hold up! Hold up!
Nasıl yani? Dönüp mü çıtırmandı?
Aynen. <laughs> Ya açmış.
It's flat top looking good. Oh!
Vay.
What the
Oh! He did a three sixty! Hey, hold up! Hold up! Hold up! You can't just do a three sixty in a one wall like that! Check this out again. Talk about looking good. He looked like yep. Michael Jordan. I still can't believe he did that.
Stranger.
Onun.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi?
Hatta güzel. Çok güzel şarkı.
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi döne döne savrulmak düşer.
Bugün yine bana bana. Çok iyi şarkı bu arada. Çok severim bu şarkıyı. New trend. Cuddle up to your significant other in front of your toddler. Toddler ne lan?
Hemen bakıyorum.
Ben bakıyorum dur.
Birimiz bile bilmiyoruz ya.
Yürümeye başlayan çocuk.
Yürümeye başlayan çocuk.
Ha, bir üç yaş arası çocuk demekmiş.
O ne amına?
<chuckles>
You alright? You okay? You okay?
Aha, ağlayacak değil mi?
<laughs>
Çocukları ters köşeye yatırdı ama sana.
Oha.
Ne yapıyorsun lan?
How the fuck did you not die?
Oğlum.
How, how, how are your lips still intact, sir? What is it? Clearly you don't fear a goddamn thing on this earth. You were probably the son of Zeus, because only demigods would be able to do that. What's wrong with you? You know I'm gonna call the police, right? I don't know you, and I don't know if I want to.
Nasıl yaptın?
Oha çok iyi. Yap demişler, harbiden yapmış aga. altmış yıllık arkadaşını çağırmış. Büyük babasının sekseninci doğum gününde. <laughs> Oha çok tatlı lan. <laughs> You son of a bitch diye kalkması çok iyi ama.
Ne yapıyorsun?
Az siktir oradan. Ya ben böyle şeylerde çok gaza geliyorum.
Abi bunları
Bir de böyle arkadan bir şarkıyla desteklenince böyle şeyler vallahi deliriyorum ya. Şunu yapasım falan geliyor.
Bak, sesini kapat.
Götümü başımı kıracağım. Ne?
Şarkının sesini kapat.
Ver. Ver hadi ver hadi, ben de istiyorum.
Dur bir dakika.
Tam zamanında oldu, dur.
<laughs>
Bir daha ver bakayım, oturtturacağım ben.
Ayarladık. Hayır hayır dur dur. Senin başladı, benim sonra girmem lazım.
Ben halletmiştim onu ya. Tamam başlat.
Öyle olmuyor. Bir dakika dur geri.
Ya amına koyayım seni.
Tamam ben başlatacağım.
On numara amına koyayım.
<laughs>
Oysa sale.
Orijinalini buldum direkt, Türkçe yok.
Three, two, one。嗯嘛啦啊啦，嗯嘛啊哒嗯嘛啊哼，我的心哦嗯嘛。
To look like you, but dressing like a mess. Nah, that's not me. Nah, that's not me.
Ne?
Oha lan.
Nasıl ya?
Keşke yapmasaydın öyle bir şey.
Ne yaptın kendine amına?
Where did it all go wrong?
Ne?
That's not me.
Where did it all go wrong?
Anlamadım lan ne dediğini.
Ben tamam diyor.
Ne yanlış gitti diyor kanka.
Where did the all, all went wrong mu diyor.
Ne yanlış gitti diyor. Ben öyle anladım. Anladım.
Ay sasales.
Bunu izledim. Gördüğüm en iyi TikTok'lardan biri bu.
Çok iyi yapmış bu arada.
Lan bu da çok iyi. Bunu da izledim.
Ben bakmadım.
Birebir. Birebir.
En iyi videosu falan abi.
Atletli atletli D J'ye bak.
Çok iyi lan.
Umarım çok iyi olur.
<laughs> Çok iyi baba.
TikTok çekecekseniz böyle çekin amına koyayım.
Bu adam gerçekten remake'in uzmanı ya.
Abi.
Sakalını kesecek. Oğlum bu kadar sert bir tipi olup bir insanın nasıl bu kadar sevecen, cana yakın bir insan olabilir ya? Bu heriften mesela böyle makaralar yapacak bir tip bekler misiniz? Ben beklemezdim az önceki haliyle.
Dayı sen yükseldin galiba bir tık.
Ne alaka amına koyayım ya. Adam bayağı bildiğin şey olduğu için yani.
Harbiden amına koyayım ya.
Böyle Ay sesale. Böyle timber timber bir tipi var adamın, anladın mı? Timber neydi? Timberman mi? Ne deniyordu oduncu adamlara?
<laughs>
Aşırı iyi.